Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı enginar hazırladım. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun yapımına geçelim. iki adet patates, iki adet havucumuzu çok küçük olacak şekilde küp küp doğrayalım. Bir su bardağı da bezelye kullandım bu tarifte. Dilerseniz konservede kullanabilirsiniz ama ben şu an tam mevsimindeyken taze taze kullanmak istedim. Hepsini doğradım bu şekilde. Tencereme bir adet kuru soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ ve doğramış olduğum havuçları ekleyip güzelce kavurdum birkaç dakika. Enginarlarımı limonlu suya bastım. Bu aşamada bir yemek kaşığı un kullandım arkadaşlar. Un renginin beyaz olmasını ve kıvamı için ekledim. Patateslerimi de ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzunu da ekleyip birkaç dakika kavurduktan sonra üzerine geçecek kadar sıcak su ekledim. Enginarlarımı tencerenin içerisine bu şekilde dizdim. Son olarak bezelyemi de ekledim. Yarım limon suyunu sıktım. Tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bıraktım. Çatalla şöyle bir kontrol ettim. Tamamen pişmiş. Tenceremin kapağını kapatıp soğumaya bıraktım. Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Hemen enginar çanaklarımı tabağa dizdim. Bir kaşık yardımıyla içlerini doldurdum. Patates, havuç ve bezelyeli karışımdan. Enginar yemeği hem şifa hem besleyici hem de çok lezzetli. Şu anda mevsimindeyken bolca yapıp tüketin. Biraz da suyundan üzerine gezdirdim parlaklık ve lezzet vermesi için.
Dereotuyla süsledim ve yemeğim servise hazır arkadaşlar. İnanın çok lezzetli, şifa kaynağı bir yemek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.